OTOEXPERİM'in 26. şubesi olan OTOEXPERİM Samsun'un 7 Ekim 2023 tarihi itibariyle açmış bulunmaktayız. Bu özel günümüzde bizi yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza ve Samsun halkına teşekkür ederim. Çalışma hayatımın tamamını otomotiv sektöründe geçirmiş birisi olarak ekspertiz sektöründe uzman ekip ve bilgi birikimimle kaliteli, güvenilir ve güler yüzlü hizmetle tüm Samsun halkını şubemize beklerim. Teşekkür ederim.